Mutlu akşamlar değerli izleyiciler. Ben Melikşah Güler. Bugün 14 Ocak Salı Bengü Türk Televizyonu'nda çevre ekranında yeniden birlikteyiz. Bugün yeşil enerji ve uluslararası anlaşmaları konuşacağız. Bu uluslararası anlaşmaların yeşil enerji dönüşüm sürecine hem katkıları var hem de önlerinde engeller var. Bunları konuşacağız. Yeşil enerji karbon salımını azaltarak aslında iklim değişikliğiyle mücadelede önemli bir rol oynar. Ancak bu dönüşüm ulusal sınırları aşan işbirliği ve düzenlemeleri de gerektirir ve beraberinde getirir. Yeşil enerji politikalarının etkinliği uluslararası anlaşmaların desteğiyle de daha çok artar. Bu anlaşmalar ortak hedefler belirleyerek ve teknoloji transferini teşvik ederek, buradaki teknoloji transferi bence altı çizilmesi gereken bir tamlama, teşvik ederek enerji dönüşümünü de hızlandırır. Bütün bunları Profesör Doktor Beril Tuğrul'la konuşacağız. Çevre Ekranı Bengü Türk Televizyonu'nda başlıyor. Sayın Tuğrul, canlı yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza diyelim tekrar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz biz de. Az önce de belirttiğim gibi bu uluslararası anlaşmalar yeşil dönüşümde hem kilit rol oynuyor hem de çok önemli. Neden önemli bu kadar bu uluslararası anlaşmalar? Rolleri nelerdir?
Şimdi iklim değişikliği küresel bir karakter gösteriyor. Dolayısıyla sınırlarla sınırlanmış değil. Yani ülkelerin bir bütün olarak bu konuyu bilinçli olarak benimsemeleri ve ilgili işlemleri, fonksiyonları yerine getirmeleri gerekiyor. Bu nedenle uluslararası anlaşmalar bağlamında veya zirveler, inisiyatifler bağlamında konu hayata geçirilmeye çalışılıyor. Çünkü bir ülkenin bunu benimsemesi, öbürünün tümüyle reddetmesi halinde fazla bir ilerleme sağlanamayacağı açık görünüyor. Özellikle çok miktarda sera gazı salımı yapan ülkeler, bunların başında da Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Hindistan, Rusya gibi ülkeler geliyor. Tabii ki tüm ülkelerinde, Avrupa Birliği ülkelerinin de kendi inisiyatifleri olmasına rağmen karbon salınımları hayli önemli miktarlarda. Dolayısıyla bu iklim değişikliği konusuna rasyonel bir yaklaşım ve ilerleme sağlanması isteniyorsa ülkelerin bir bütün olarak bunu kabullenmesi gerekiyor. Bu bağlamda da uluslararası anlaşmalar, zirveler yapılıyor.
Bildiğiniz üzere insanoğlu var olduğundan beri karbondioksit salımını yapıyor. Ancak hem nüfus çok fazla değildi hem de sanayileşme bu bağlamda değildi. Dolayısıyla bunu doğa kolaylıkla kompanse edebiliyor durumdaydı. Ancak sanayi devriminden sonra bunun arttığını görüyoruz. Ancak sanayi devrimi boyunca bakarsanız 1,5 asır kadar, yani 19. yüzyıldan diye düşünürsek 20.
Evet.
yüzyılın ortasında, hatta son çeyreğine kadar gelinceye kadar hele bir ortaya bir sorunlar çıksın da o zaman düşünürüz gibi rasyonel olmayan bir yaklaşım sergilendi. Ve bu bağlamda da 1972 yılında ilk defa bir Birleşmiş Milletler Çevre Komisyonu oluşturuldu. Hemen de bir şey olmadı. 15 sene sonra 1987'de Our Common Future, yani bizim geleceğimiz adı altında bir rapor yayınlandı ve bununla ilk defa bir sürdürülebilirlik kavramı ortaya çıktı. Yani gördüğünüz gibi çok da eski değil bu kavramların ortaya çıkması.
Evet.
Hemen de ortaya bunlar fazla bir inisiyatif konmadı. Bir 5 sene daha geçti ve Rio'da bir toplantı yapıldı.
Hı hı.
1992 yılında buna devlet bakanları, devlet başkanları ve yetkililer bağlamında ve de tüm sivil toplum kuruluşları katıldılar. Ve başarılı sayılır. Zira herkes imzaladı bunun sonundaki genelgeyi. Ve herkes çok kolaylıkla hayata geçirebileceğini düşünmüştü ama ülkelerine dönen devlet başkanları ilgili envanterleri çıkarttıklarında olayların çok da kolaylıkla halledilemeyeceği ortaya çıktı. Bu da sorunları yaratmaya başladı. Nitekim Rio 10, Rio 20 gibi önce Johannesburg'da sonra tekrar Rio'da yapılan anlaşmalarda maalesef tüm imzalar ittifakla atılmadı. Ama bu arada teknik bağlamda bir Kyoto protokolü ortaya çıkarıldı ve bu Kyoto protokolü belli limitleri belirtiyordu. Neydi bu limitler diye düşünecek olursak, Ülkeler kendi envanterlerini çıkarmaktan sonra 1990'ı referans olarak alacak ve 2012'yi 2013'e bağlayan yılbaşında eğer bu seviyenin %5 altına inilmediyse kurulan karbon borsası bağlamında bir kota almak zorunda kalacak. Bir başka deyişle bir nevi tazminat ödemek gibi bir durumda kalacaktı. Ancak bu maalesef çok da başarılı olamadı. Zira 2008 krizi dünyayı önemli ölçüde
Evet, ekonomik anlamda çok zorladı.
sorunlu hale getirmişti ekonomik bağlamda ve bütün ülkeler bu tazminatı ödeyemeyeceğiz dediler. Ama bu arada zaten Amerika Birleşik Devletleri de bunu imzalamamıştı. O dönemde, yani Kyoto Protokolü'nün ilk çıktığı dönemde en büyük karbondioksit salımı yapan ülkeydi. Halen Çin'le beraber en başta yer alıyor. Dolayısıyla Kyoto Protokolü ertelendi. 2020 gibi tekrar gündeme getirilsin gibi söylendi. Bu arada biliyorsunuz Paris Anlaşması yapıldı COP21 toplantısı bağlamında ve Kyoto Protokolü'nün hemen benzer limitleriyle 2020'den itibaren 2030 önemli bir yıl olarak alındı. Yani ilk borsaların oluşturulması ve inisiyatiflerin uygulanması. 2050'de net sıfır uygulamasına geçmiş. Net sıfır nedir? Tümüyle karbondioksiti salımını engellemek mümkün değil. Bir kere yaşıyor olmamızdan dolayı karbondioksit, yani oksijen soluyoruz ve karbondioksit veriyoruz. Buna karşı şöyle bir ifade, yani yarattığımız karbondioksit salımını kompanze edebilecek kadar karbondioksit salımını engelleyecek faaliyetleri de hayata geçireceğiz demek. Yani net sıfır sonuçta çıkarttığımız karbondiokside karşı tasarruf ettiğimiz karbondioksit bağlamında hayata geçirilmekten bahsediliyor.
Ve işte bu bağlamda özellikle Avrupa Birliği Yeşil Mutabakat bağlamında önemli bir inisiyatifi de lanse etmiş durumda. Ancak bazı farklı ülkelerden, Avrupa Birliği'ndeki ülkelerde dahil bazı şimdiden çıkan red veya sorunlu ifadeler de kullanılıyor.
Evet. Siz de az önce bahsettiğiniz konuşmanızın başında karbon salımını en fazla yapan ülkelerden biri Amerika. Amerika'da bugünlerde büyük bir yangın felaketiyle boğuşuyor, mücadele ediyor. Tabii ki yangının temel sebebini iklim kriziyle bağdaştırmak şu an için pek doğru değil. Ama yangının söndürülememesi ve başlangıcında iklim krizinin El Nino dönemlerinden ötürü temel bir faktör olduğunu biliyoruz. Çünkü önce çok yağışlı geçmişti. Yağışın hemen ardından çok kurak bir sezona girdi Amerika. Özellikle yangın bölgeleri. Amerika'nın da özellikle Paris İklim Anlaşması'nda Donald Trump'ın da bir tepkisi var biliyorsunuz. Peki bu yangından sonra iklim değişikliği çerçevesinde de düşünürsek Amerika'nın bu konudaki tavrı değişir mi sizce?
Şimdi biliyorsunuz biraz önce de belirttiğim gibi Kyoto Protokolünü imzalamamıştı Amerika ve sonuna kadar da imzalamadı. Ancak Paris Anlaşması'nı da döneminde Obama başkandı ve Obama imzaladı.
Evet.
Yani bu çok önemli bir ilerleme olarak kabul edilmişti. Ancak sonra Obama'dan sonra gelen Trump bunu reddetti. Yani çekileceğini ifade etti Paris Anlaşması'ndan. Ondan sonra Biden gelince buna uyabileceklerini ifade etti ve yenilenebilir ilişkin bazı kanunlar ve uygulamalara yönelik teşviklerden bahsetti.
Tekrar. Hı hı.
Yani bu da bu döneme yaygınlaştırdı. Yani Biden döneminde hemen baştan olan olaylar değil, süreç içinde gelişmeler olarak hayata geçiyordu. Şimdi Trump tekrar geliyor biliyorsunuz ve çevreyle ilişkili olarak eski bir kongre üyesi Lee Zeldin onu atadı EPA'nın başına. Yani EPA nedir? Environmental Protection Agency, yani Çevre Koruma Ajansı'nın başına.
Hı hı.
Şimdi göreceğiz ama daha önceki açıklamalarına bakacak olursanız iklim değişikliği inisiyatiflerine çok da sıcak bakmadığı anlaşılıyor.
Hı hı.
Nitekim ilk yaptığı açıklamalar bağlamında 4 başlık altında toplayabileceğimiz bazı şeyler ifade ediliyor.
Yani her ne kadar yenilenebilir enerjiyi de desteklemeyi düşündüklerini, sadece düşündüklerini ama aynı zamanda arıtmaya da önem vermelerinin gerektiğini ama buna karşın çok sert uygulamaların, yönetmeliklerin uygulanmaması gerektiğini şirketlere ve zaman içinde bazı konulardaki yaptırımların esnetilebileceği konusu gibi ifadeler kullandı. Dolayısıyla tabii ki Trump iş başına geldikten sonra, yani birkaç gün sonra daha ve ondan sonraki süreçte durumu göreceğiz ama ilk edinilen izlenim sanki Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuya beklenti doğrultusunda çok da sıcak bakmayacağı yönünde. Bu arada şunu da ifade edelim. Paris Anlaşması COP21 Birleşmiş Milletler toplantısında olmuştu. Bu sene COP29 Azerbaycan'daydı. Ve oraya mesela Rusya katılmadı, Çin katılmadı.
Evet.
Yani devlet başkanları bağlamında ve buna karşın Hindistan katıldı fakat kararları bir nevi veto etti diyebiliriz.
Hı hı.
Yani nasıl? Yani ayrılan fonun yeterli olmayacağı, onun için başarılı olmayacağı gibi bir çekince koydu ve
Biraz daha haklı sanki bu konuda ama.
yani haklı olabilir, doğrudur çünkü ama Türkiye, dünyada da biliyorsunuz savaşlar yaşandığı için ekonomik sorunlar da var birçok ülke için.
Evet.
<coughs> Şunu da belirtelim, demin söylediğiniz bir yangın, yani Amerika için, hatta Kaliforniya için asrın felaketi denebilecek bir yangın ve buradan çıkan karbondioksiti düşünün.
Eyvah.
Yani ve buna karşın ilaveten, hatta daha da önemlisi, savaşlarda oluşan kirliliği düşünün. Yani sadece karbondioksit de değil, partikül kirlenmesi, atmosfere karışan partiküller, çeşitli yanıklar, dolayısıyla çeşitli sera gazları vesaire. Yani esasında bu inisiyatiflerle çok iyi fikirler ortaya konmakla beraber insanların eylemlerine baktığınızda pek de bunu göz önüne almıyorlarmış gibi bir izlenim ediniliyor.
Kesinlikle. Kyoto Protokolü ve Paris İklim Anlaşması'ndan bahsediyoruz. Öyle zannediyorum ki en fazla bilinenler de bu iki protokol ve anlaşma görmüş olduğum kadarıyla. Bir temel farkları neler peki bu iki anlaşmanın?
Yani Paris Anlaşması yaklaşık olarak Kyoto'nun limitlerini benimsemiştir diyebiliriz. Yani esasında Kyoto bir teknik protokoldür. Limitleri belirleyen ve değerleri ortaya koyan, sadece limit değil, belli zamanlarda belli aşamaların sağlanması bağlamında. Dolayısıyla genel olarak Kyoto'yu benimsemiştir Paris Anlaşması. Paris Anlaşması Kyoto protokolündeki kadar çok keskin teknik limitler barındırmıyor ama şunu ifade ediyordu. Özellikle 1,5 derece santigrat ortalama sıcaklık artışının geçilmemesi.
Evet.
Oysa
2024 yılında bundan çok uzakta kaldık.
maalesef 2024 yılı için daha geçtiğimiz hafta açıklandı. Tüm dünya için 1,5 derece santigratı aşmış bulunuyoruz. Şimdi 1,5 derece santigrat hani bizim işte günlük yaşantımızdaki değerlerle düşünürseniz hani çok büyük değil gibi gelmiyor olabilir bu derece.
Evet.
Ama tüm ortalamaya bakacak olursanız bu bizim gibi ülkelerde, yani daha ılıman iklim ve ekvatöre yakın bölgelerde 10 derece 15 derece artış demek.
Evet.
Bu o zaman bu neredeyse bazı bölgeler yaşanası olmaktan çıkacak gibi görünüyor. Ama buna karşın tabii çok soğuk bölgeler vardı yaşanası olmayan, işte Sibirya'da gibi filan.
Hı hı.
Onlarda daha farklı, daha yaşanası durumlar ortaya çıkabilir ama
O kısımlardan birinde Grönland'da şimdi yeni bir tartışma var. Siz de hakimsinizdir.
evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin seçilmiş başkanı Trump'ın Grönland'la ilgili bir tasarrufu var, bir isteği var. Bu çerçevede olabilir mi bu tasarruf, bu istek?
Yani esasında oradaki olay daha ticari.
Evet, kanal için.
Çünkü Arktik yol açılacak. Yani bu iklim değişikliği nedeniyle buzulların erimesi sonucunda Kuzey Kutbu bölgesinde önemli bir ticaret yolu açılıyor görünüyor.
Hı hı.
Bunun önemli bir kısmı Rusya'nın sınırlarındaydı. Diğer tarafına bakacak olursanız Kanada, Alaska ile Amerika Birleşik Devletleri ve Grönland var.
Hı hı.
Dolayısıyla Amerika bu Kanada ve Grönland'a dolayısıyla bir atak yaptığını görüyoruz. Bazı teklifler götürdüğünü ve o sahile, yani o kıyıya sahip olmayı düşündüğünü görüyoruz.
Hı hı.
Ayrıca bakın Grönland yani Yeşil kara, yeşil ada gibi bir ifade olarak tercüme edilebilir Türkçe'ye.
Hı hı.
Dolayısıyla daha önceleri de dünyanın ısındığı dönemlerde çok yeşil olan, yani verimli topraklar ve yaşanası yerler anlamına geleceği gibi bir izlenim ediniliyor. Dolayısıyla Grönland önemli bir atak bence Trump için. Keza Kanada'da öyle. Kanada'da da biliyorsunuz sadece ticaret yolları bağlamında değil, hem tahıl ambarıdır hem su bakımından çok zengin bir ülke. Zaman içinde iklim değişikliğinin getireceği bir sonuç su sorunu olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bağlamda da Kanada iyi bir potansiyele sahip.
Peki. Teşekkürler hocam değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Değerli izleyiciler, bugün Çevre Ekranı'nda Profesör Doktor Beril Tuğrul'la iklim anlaşmalarının çevre ve iklim değişikliğiyle olan ilişkilerini konuştuk.
Hoşça kalın.
Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.